Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra tekrardan sizlerleyim. Ama FIFA ile. Oyunun bize şimdi görevleri yapacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi Bellingham'ı verdi bize. Çocuk şutu biliyorum ben. Daha önce oynamışlığım var. Geç. Ben hep plase veriyorum arkadaşlar. Uzaktan da sert şut falan. Şimdi arkadaşlar. Bunlar ve beceri diyor ya. Bazı yerlerde burada şey oluyor. Öyle hızlanıyorsun. Böyle de var. Bu da sprintle müdahale. Pasa geldik. Tamam. Güzel. Şimdi ara pas. Tamam. Bu da iyi. Şimdi normal oyuna geldik. Bu neden plase vurmadı derken attı yine de. Şöyle ara pasımız. Şimdi Hilmi son gol. Gol sevinci yapıyor. Ve bitiriyoruz. Mücevherimizi aldık. Arkadaşlar şimdi burada takımı seçiyoruz. Bize o takımın oyuncularını veriyor. Bu yüzden tümünü göster diyorum. Bakıyoruz. Madrid. Yaz işte. Şimdi ne yazacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Çok güzel bir isim.
Yok edici. Ay ya, birleşik yazdım. E D nerede? D G. Boş ver gitsin. Kimi veriyorsun bize kral? Oo, Mbappe. Bakın oyuncuları veriyor demiştim size. Tamam, güzel. Dönelim. Girelim kulübümüze. Tamam. Ben çok iyi biliyorum. Burada arkadaşlar otomatik kura asla basmayın. Kendiniz yapınca daha iyi oluyor. Şimdi bu beni zorladığı için yapamıyorum ama. Bize öğretiyorsun işte sözde. Şunu oynuyoruz ve buradan bize oradaki adam 500 mücevher. Çok iyi. Severiz arkadaşlar. O mücevherlerle bilmeyenler varsa şey yapılıyor. Paket açılıyor. Öyle de şey oluyor. Oyuncular çıkıyor işte. Şimdi Valverde verdik Carvalho. Bu arada arkadaşlar pasla orta açmayın. Çünkü çok saçma açıyor. Ara pasla ortaya göstereceğim size birazdan. Oyun bizi 1-0'a başlattı. Hadi Vini, hadi Vini. Hadi alamıyoruz. Ha, tamam şimdi Tsunami. Bıraktı Mbappe. Mbappe verdi Rodrigo. Rodrigo sekti arkadaşlar ama kaleci tuttu. Öyle. Atağa geçtirdim takımımı. Şimdi Vini. Şimdi Vinicius. Verdi Mbappe, Mbappe. Valverde aldı. Serçut Valverde. Sekiyor ya. Çok sekiyor. Çok sekiyor arkadaşlar. En azından oyun bizi 1-0'dan başlattı. Adam geliyor önümüze engelliyor. Yoksa onlar hep gol. Kalede Courtois.
Rudiger. Tsunami. Aha. Verdi Vinicius. Vinicius. Şimdi size ara pastan ortaya göstereceğim. Bir de şuna bakın. Aradaki fark. Hadi ama geçme önüme ya. Hadi Vini. Aç ortanı. Mbappe. Hadi yapma. Mendy kay. Hadi. Ah. Yapma yapma yapma. Hop son anda. Hayır hayır. Açıl açıl açıl. Açıl. Courtois açıl son anda. Carvalho. Bırak, bitti bitti. O neydi be? Ucuz yırtık. Oo, ne diyorsun? La Liga Ligi. Kupasını kaldırıyoruz. Güzel. Fotoğrafımızı da çektik. 1-0. Şimdi şuradan 500 mücevherimizi alalım. Ve şimdi hangisini alacağım dersen. Arkadaşlar. Son. Şimdi değil diyorsun. Ya ne yapacağım ben sana görevlerini? Aktiviteler. Ne diyorsun? Alınabiliyor. Şaka, 200 mücevhere. Devam et. Yok ben vermem, vermeyeceğim hocam ya. Fena, neyse. Neyse çıksın iyidir. Hepsi çıkıyorsa çok iyi olur. Tamam, 200 mücevhere değer bence. Abi beni zorlama abi. Ne veriyorsun? Ne yapayım ben 70'lik oyuncu falan. Şimdi Mbappe var. Oo, mücevherleri de geri geldi. Şimdi ben girmek istiyorum takıma, girdirtmiyor. Size dediğim arkadaşlar bakın şunlar. Bakın bu paketler. Şu 3000'likten açmam gerekiyor. Şunlara bakın. Bir tane açtım arkadaşlar. Bana ne çıktı biliyor musunuz? Ama bu benim başka hesabımda. 110'luk bir tane oyuncu çıktı ama burada gözükmüyor. Çıksana. Arkadaşlar dondu. Heh, şöyle. Tam 700 liraya bir şey gelmiyor. Ben onu biliyorum.
Arkadaşlar ben bir tane de bundan açmıştım. Şu ikon oyunculuk verdi bir tane. Çok güzeldi. 109'luk oyuncu falan veriyor burada. Ücretsiz 104'lük oyuncu. Aa, ama ikon değilmiş. Bir de 500 mücevher verdi. Aa, şimdi verdi. Hangisini alacağız? Şimdi arkadaşlar orta saha çok geliyor. Benim öbür hesabımda milyonlarca orta saha var. Şimdi şu Camavinga ile Ruiz orta saha. Diğerleri birisi sağ bek, diğeri sağ kanat. Bakın benim öbür hesabımda Rafinha var sağ kanatta 110'luk. Bu yüzden stoper önemli aslında. Çok çıkmıyor çünkü o. Öbür hesabımda hiç stoper yok. Yine mağaza diyoruz. 1200'e bir şey gelmiyor demiştik değil mi? Evet, boş. Şuradan bir şunlara bakalım. Arkadaşlar şunu bize bedavaya verse 105, 111'li çok iyi olur da. O ücretsizden hiçbir şey çıkmıyor. Ama hep 70'lik çıkıyordu. Şimdi ne yapacağız biz? Ama oyna diyelim. Ya yapma ya. Neyse. Biz oynayacağız. Verecek. Oyna oyna verecek. Ama arkadaşlar bunu oynayınca görevler çok iyi oluyor. Şimdi bu maç bitsin. Şey yapacağım. Videoyu kapatacağım. Çok mücevher veriyor arkadaşlar. Burada pro olduğun zaman kaç görevler doluyor. Bir sürü mücevher veriyordu. Rodrigo aldı. Şimdi Rodrigo gidiyor. Rodrigo. Rodrigo top onda. Bellingham'a bıraktı. Bırakmayın. Bir de gerçek maç gibi. Hadi Rudiger. Alın şu topu. Hadi helalsin. Carvajal aldı. Carvajal. Şimdi Valverde. Valverde koşu başlattı. Bıraktı Mbappe. Kylian Mbappe. Rodrigo. Gol. Ama Mbappe golü. Nasıl kaçtı? Gel. Hadi. Ya al şunu ya. Hadi Bellingham. Vur koçum. Giriyordu.
Burada arkadaşlar futbol neden oynamadım derseniz internetinde çok yer kaplıyor. Çok yavaş gidiyordu. Carvalho, Rodrigo, bu yüzden sildim onu. Mbappe, aha da orada bir Vini var. Vini. Şimdi Vini. Baktı Vini. <laughs> O gol neydi? Gol. Çok güzel attı. Şimdi erkenden 1-0 oldu şimdi. 2-0 olacak. Mbappe. Deneyim mi? Giriyordu. Son anda müdahale etti. Arkadaşlar kafaya oynayacağım. Şöyle ortaya açtım. Aa, Rodrigo. Hadi. Ay ucunda alın şunu. Aa, Rudiger. Ver Mbappe'ye. Mbappe. Neden dönüp vuruyorsun? Di Rudiger. Rudiger. Ver Valverde. Tamam çok iyi. Valverde. Valverde. Ver, orada bir boşluk var Rodrigo'da. Rodrigo vur ve gol. Arkadaşlar ben de diyorum sabahtan beri bunun sesi neden gelmiyor? Size sesim gelsin diye bunun sesini sıfırlamış. Haberim yok. Neyse bir şey olmaz. İlk yarıyı 2-0 bitirdik biz. Ben diyorum ki 3-0 falan biter. Başlattı onlar şimdi arkadaşlar. Hop aldı. Mbappe gidiyor. Mbappe. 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 Bir de biz ilk seviye olduğumuz için şu an şutu falan çok sert durmuyor. Benim diğer hesabımda Raphinha geliyor, ceza sahasından 90'a atıyor. Çok iyi o arkadaşlar. Dakika kulaklığım çıktı. Hop tamamdır. İnternet çekmiyor. Al Rudiger şunu. Tamam güzel hadi. Tamam Rudiger. Başlat koşuyu. Koşsun birisi. Koştu Vini. Vini gidiyor. Vini. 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 Verdi Vini. Mbappe. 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 Pas verdi ne? Ya ne oldu? 3-0'mış lan. Ha orada gol attık. Pardon kaçırmışım. Aha Valverde. Ya hak. Sekti. Yoksa goldü. Rahat goldü. Ama nasıl? Adamlar sekmedi mi arkadaşlar? Hile yapıyorlar ya. Adamlar sekti dışarı gitti.
Hadi Tchouaméni. Tamam aldık. Sakiniz. Vini'yi gördüm. Mbappe. Ver Vini'ye. Vini son. Üf. Ne attı? Bir de yani ilk seviyeyiz ya. Ben tam çektim ki normal gitsin şutlar. 4-0 70. dakika. Bellingham gidiyor. Bellingham verdi Rodrigo'ya. Rodrigo aç ortayı. Bellingham vurun, birisi vursun. Mbappe vurdu, gol ama offside. Bu maç ilerlesin. 20 dakikaya yaklaşıyor. Oha. Courtois'ya kadar gönderdiler. İnternet kasıyor. Aha Mbappe. Ver koçum. Ver Bellingham'a. Şimdi Bellingham verdi Tchouaméni'ye. Tchouaméni. Tabii ismini tam söyleyemiyorum ben zaten. Şimdi o kadar karışık ki ben Tchouaméni diye okuyorum. Ama şuna bakın. Nasıl koşuyor. Aa Valverde. Mbappe son dakikanın golü gelir mi? Bıraktık Valverde'ye. Ama tam da vuracaktım hocam ya. Neyse 5-0 bitti. <laughs> İyidir. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.